Hocam değiştirildi.
Yağız Emir bir sayılık atış isabetli değil. Mustafa tekrar Yağız'da kaldı. Yüksek bıraktı Yağız. Faul bekledi ancak. Top Mustafa'da. Mustafa içeri kat etti. Yüksek atışı. Onda da isabet yok. Top Kerem'de kaldı. Kerem, Yağız bomboş. Yağız aldı topu, içeri girdi. Ters turnikesi isabetli. Skor 5-2. Mustafa. Ömer karşısında Mustafa içeri zorluyor. Faul var. Mustafa atışını kullandı. İsabetli değil. Pursaklar Sınav Koleji hücumu devam edecek. Mustafa Mete'nin hücumuyla. Tekrar Mustafa. Perdeyi kullandı ancak hücum faul var. Top şimdi Ömer'de, pasını çıkarttı. Fake var. İçeri doğru kat etti. Turnikesi isabetli. Keremcan Kuş sayıyı aldı. Şimdi Mustafa. Mustafa Mete'ye bıraktı topu. Pası çok güzel. Şimdi atış, faul var. Bu sefer Bedirhan faulü alan isim oldu. Serbest atış çizgisinde. Bedirhan atışını kullandı. İsabet yok. Ömer Tuna hücumda, karşısında Mustafa var. Ömer şimdi içeriye bıraktı topu. Yağız arkası dönük dışarıya çıkarttı. İki sayılık atış geliyor. İsabet yok. Yağız hücum reboundunu aldı. Şimdi önünü döndü. Yağız potaya uzandı. Faul var. Mustafa faul yaptı.
Atış geldi Yağız'dan, isabetli. Bedirhan şimdi pasını çıkarttı Mustafa, içeri kat etti. Ters turnikesi isabetli. Kaptandan sayı geldi. Sınav Koleji'nde şimdi Kerem. Kerem içeri zorluyor. Mustafa var karşısında. Turnikesinde isabet var. Pursaklar Sınav Koleji hücumu olacak. Mustafa içeri kat etti. Mustafa'nın turnikesi, onda da isabet var. 8-4. Mustafa Mete bırakmıyor maçı. Şimdi Ömer. Perde istedi, kullanmadı perdeyi içeri. Yaz oynadı. Yaz boyalı alanda. Çok güzel pas. Hücum süresinin sonu. Şimdi Pursaklar Sınav Koleji için top kaybı geldi. Top Kerem'de. Ömer boş kaldı. 2 sayılık atışı isabetli. 10'a 4. <laughs> Bedirhan Mustafa'ya bıraktı. 2 sayılık atış isabetli değil. Ömer'de kaldı top. Ömer. Şimdi Kerem. Perdeyi kullandı Yağız'dan. Şimdi Yağız oynadı. Boyalı alanda Yağız. Top kaybı geliyor. Mustafa. Tekrar Mustafa Mete'de top. Mustafa top kaybı. Ömer. Şimdi Yağız oynadı topu. Yağız arkası dönük tekrar Ömer'e bıraktı topu. Ömer. 2 sayılık atışını kullandı. İsabet yok. Top Mustafa Mete'de kaldı. Mustafa top hala kendisinde. Alan açtı kendini ancak. Hücum faul var Mustafa'dan. Top Kerem Cankuş'ta. Kerem boş gördü. Kat etti içeri doğru ancak turnikesi isabetli değil. Bedirhan aldı topu. Karşısında Yağız var. Bedirhan birebir oynamayı tercih etti. Dışarı pasını çıkarttı Mustafa. Tekrar Bedirhan. 2 sayılık atışını kullanıyor. İsabet yok. Rebound Mustafa'da, hücum reboundu var ancak. Atış yaparken faul. Mustafa Mete serbest atış çizgisine gelecek. 3 dakika 14 saniye var maçın bitimine. Skor 10'a 4. Mustafa atışı isabetli değil. Bir faul de Bedirhan'dan geldi.
Şimdi Yağız içeride topla buluştu Bedirhan karşısında, atışı isabetli. 11-4. Mustafa. Mustafa içeri kat etmeye çalıştı. Faul var. Mustafa tek sayılık atış, isabet var. Top Yağız'da. Yağız. Bedirhan karşısında şimdi içeri oynadı ancak top kaybı Ömer Tuna Demirhan'dan. Pursaklar Sınav Koleji hücumu olacak. Mustafa Mete birebir oynuyor. Kerem karşısında Mustafa potaya uzandı, atışı isabetli. Yağız bıraktı topu Ömer'e. Faul var. Takım faulü de olduğu için Pursaklar Sınav Koleji'nin bundan sonraki yapılan her faulde Şehit Cengiz Polat Okulu serbest atış çizgisine gelecek. Atışında isabet yok Ömer'in. Tekrar iki sayılık atışını kullandı. Airball geldi. Arkadaşı topu dışarı çıkardı Ömer. Çok güzel pas. Kerem tekrar Ömer. Şimdi Yağız. Atmadı atışını ve hücum süresinin sonuna geldik. Mustafa Mete potaya uzandı. Mustafa atışı isabetli değil. Rebound. Ömer. Pardon, Kerem. Topla dışarı çıkarken faul. Kerem Cankuş serbest atışını kullandı, isabetli. 12-6 skor. Bedirhan iki sayılık atışını kullandı, isabet yok. Hücum tekrar Sınav Koleji'nde. Mustafa. Atışı isabetli değil. Kendi topunu tipledi. Onda da isabet yok.
Top dışarı çıktı. Sınav Koleji hücumu. Mustafa. Karşısında Kerem var. Mustafa'nın atışı isabetli değil. Ömer'de kaldı top. Ömer. Mustafa karşısında. Ömer potaya uzandı. Fake'ini verdi. Atışı isabetli değil. Tekrar Ömer'de kaldı top. Ömer Yağız'a atmak isterken topu Mustafa'dan ayakta müdahale var. Ömer Tuna. Ömer içeriye pasını çıkarttı. Şimdi Yağız. Bir sayılık atışını kullandı. İsabetli değil. Bedirhan'da kaldı top. Bedirhan, Mustafa. Perdeyi kullandı, pası isabetli değil. Şimdi top Yağız'da. Yağız içeriği zorluyor. Steps var. Mustafa hücumda 1.25 var maç bitimine. Fake'ini verdi Mustafa, içeri kat etti. Çok güzel döndü. Atışı isabetli değil. Ömer Tuna dışarı çıkmadan atışı. Mustafa Mete potaya uzandı. Atışında isabet yok. Top Yağız'da kaldı. Yağız döndü önünü Bedirhan karşısında. Yağız içeri kat etti. Şimdi pası dışarı. Ömer. 2 sayılık atış. Panya'dan döndü bu top. Bedirhan. Bedirhan pası Mustafa'ya. Perdeyi kullandı Mustafa. Oynadı Mustafa Mete. İçeri girdi. Atışı isabetli değil. Hücum reboundu Mustafa'da. Tekrar onda kaldı. Atışı bunda da isabet yok. Yağız. Yağız Ömer'e çıkartmak istedi topu. Sınav Koleji hücumu olacak. Mustafa. Mustafa Mete. Kerem karşısında. Mustafa perdeyi kullandı. İçeri oynamak isterken Yağız. Yağız içeri girdi. Yağız'ın turnikesi isabetli. Şimdi Mustafa. Mustafa birebir oynuyor. Pasını çıkarttı. 2 sayılık atış. Yağız. Tekrar Mustafa. Kötü bir atış geldi. Ahmet ve Halil oyuna dahil oldu.
Top Halil'de. Kerem. Şimdi pası Ahmet fake'ini verdi ancak pası Mustafa'ya gitti ve maçı kazanan takım Pursaklar.
Skor kaç kaç? 6'ya 13 değil mi?
Havadayken.